Çocuklar, sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Ama çok haklı bir Doors. Ama Roblox Doors çok değişik bir Doors. Onun oyunu unuttu. Ay, e, hey, adını unuttum ama oyunu iki kere bitirdim burada. Yalan söylemiyorum. Herhalde son gün geldi. Bilmiyorum. Oy, hemen gidiyorum. Hop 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 hop. Ben oyunu çok fazla biliyorum. Bu da abicim durun.
Kim o?
Arkadaşlar ben çok çok telefona baktığım için bana telefon hobu diyor.
Ha.
Annem.
Sabunu çekecek bu.
Lan!
Kapatıyormuş mu? Kapıyı kim açmış?
Anne soğuk içecek var mı? Ne olur?
Ne yapıyorsun lan?
Kapıyı kim açmış? Kapıyı.
Uy, yakasını yiyorum.
Ne?
Şimdi gidelim.
Örttü mü? Burada kimse yok bizden geri.
Gidiyoruz gidiyoruz ama gidiyoruz gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Allah.
İnsan mı yukarıda?
Neredeler?
Oy.
Burada bekmez yapıyorlar.
Burası.
Ne bekle?
Ona bakmam lazım.
Lan
İnsan var burada. Kapıyı sen mi açık kadar zaten?
Açıktı. Belki ben
Sen mi açık kadar?
şöyle.
Örttün mü? Örtmesen örtelim. Bizden insan yok burada.
Para kartına yarın geçecek diye gösteriyormuş.
Kimde?
Kadere gittim.
Şöyle.
He.
Şurada.
Baktı kader yarın geçecek diye gösteriyor.
Ne şöyle gösteriyor mu?
Bilmiyorum.
La. Şimdi.
Her zaman açılıyor ya.
Kartıma baktım beş lira mı ne var?
Allah.
Nasıl yarın geçiyor mu?
Yarın geçecek diye gösteriyormuş tarih.
Aha geliyor.
Ne?
Almış geliyor.
Tarihte yarın diye gösteriyor.
İşte orada.
Böyle yapacaksın zaten.
Ödevleri gibi. He?
Yarın gösteriyormuş.
Ama
Ödevler.
Beş lira.
Ne?
Beş lira. Almış. Mert sen hala uyumadın mı?
tamam. Ama video çekiyorum da.
Ben iki dakika senin ödevleri var.
Ödev atlama.
Ee, bazen kapı açılmıyor arkadaşlar.
İki dakika onları yapayım da. İki dakika yapayım da hemen yatırayım oğlum.
Hadi bakalım.
Ne? Şimdi şöyle dedelim. Oyunu ben iki kere bitirmiştim arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Cidden söylüyorum. Bak burada arkada hiç şey geliyor. Tamam. Ben buraya da şey yaptım. Ben burayı ezberledim burada. Hani bazen geçemiyorum, hıkışıyorum. Bak. Hıkışmayacağım. Hıkışmak istemiyorum ben de. Hıkışmak istemedim hemen direkt hıkışıyorum.
Bak. Az kalsın hapışacaktım. Burada bak aşağı düşmüyor. Yere bakıyor, onu da direkt atlıyor. Buradan eller var. Şöyle ellerden geçelim. Tamam, buraya geçtik. Burada gelen rest mi? Rest gelecek arkadaşlar. Bakın. Aha. Rest geliyor. Bak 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 orada. Bak bak bak. Tipini gördün mü? Şimdi. Daha bir bok yapmadık. üç dakika olmuş, ne güzel.
Okan oğlum ne var? Abi ne oluyor sana?
Burada bu oyun çok kolay. Oyunun linkini açıklamalara koyuyorum.
İstiyorsun, kimi istiyorsun? Onu. O kim? Zeynep, kardeşini çiğnediğim kız. Hay Allah! Bir sucuk parçasının kızı için mi bu hallere girdin?
Ya ben kolay geçtim buraya. Normalde şu gelmesi lazım da bakın. Şunu görüyor musunuz? Tepini görüyor musunuz? O tepini gördüyseniz yorumlara yazın. O işte gelmesi lazımdı.
Ne demek belki bayılırlar.
Yine dört dakika olmuş.
Seni bilirim, sen üç ay sonra bıkarsın.
Aç şu kapıyı.
Alırsın mı baba bana? Ne olur.
Lan açsana.
Sen ne istedin de ben peki demedim oğlum.
Lan.
Alacağım.
Allah ya. Tamam Allah. Tamam, yüzüncü kapıya geldik. Şimdi burada o herif gelecek. Şu herif
Vay Şükrü sen misin?
bak geliyor. Gelecek değil mi?
Hayrola oğlun gene birini mi çiğnedi?
Herhalde gelecek.
Yok canım senden konuşamam.
Bak hemen buradan hey yapıyoruz. Ve gelemedi. Yere bak kardeş. Buradan aşağı iniyoruz. Normalde bakın ben bir kere indiğimde hani asansör gitti. Üstünden atladım. Öyle bitirdim oyunu. Bir de ikinci şeyde de normal bitirdim. Yani için, asansörün içindeyken bitirdim. Bakın yutladı, buraya geldi.
Bu bey Murat'ı çiğneyen delikanlının babası.
Onu bak düşüyorsun. Canavar boss da orada kaldı boss.
Sonra ne oldu o çocuk? İyileşti mi?
Ya Allah düşüyoruz.
Sakat kaldı.
Oyunu bitirdiğimiz için oyundan attı için burada aldı. Oyunun ismini de göstereyim ben size.
Ya da eli yapmama gerek yok. Bakın. Dos bot pat diyor.
Düzelir, düzelir. Üzülmeyin, zamanla iyi olur.
Yani dos bot pat yazıyor. İş isterseniz YouTube'dan bak. Bak. Bak.
Bu adam kim biliyor musun?
YouTube'da hey yaparsınız.
Hani sana vuran araba var ya.
Böyle bakın. YouTube'dan bakıyorsunuz. Roblox'a giriyorsunuz, tamam mı?
Onu kullanan çocuğun babası.
Orada adını hatırlamadınız. Böyle bakıyorsunuz.
Ee? Hay Allah, lafımı unutturdun bana.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, ilerideki bölümlerde görüşmek üzere.
Bak şimdi sana bir sürprizim var.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ama sakın düşünüp bayılma.